Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rekor, rekor oyunda Recep abiye sor oyununu oynayacağız. Hemen başlayalım.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Tamam Recep abim, hemen yazalım. Benim kanalım bin abone olacak mı?
Şimdi bu işin olma olasılığı yani yüzde on sekizini alsak, oradan onu iki çıkarsak, oradan elli beş artısına çıksak, doksana yetmiş, yetmişle onu bölsek, onun karekökünün yedi katını alsak, binle çarpsak, binle onu çarptıktan sonra orada tabii o farklı yapılanmalar olacak ama ondan sonra yani yüzde elli bir takribi bu iş olacak.
Arkadaşlar yüzde elli bir olacakmış. Başka bir soru soralım. YouTube kanalı var mı?
Bu dosyayı hemen kapat. Hemen bu dosyayı kapat. Kapattığın gibi uzaklaş, bir daha da yüzüne bakma. Unut bunu. Bunu sorma bile. Unut. Bitti gitti.
Arkadaşlar YouTube'la ilgili bir kötü anısı var herhalde.
Hadi.
Kanalımın kapı, kaç abone olduğunu soralım.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
Arkadaşlar buna da cevap veremedi. Ne soralım? Sevgilisi var mı?
Hadi oğlum.
Bakalım Recep İvedik abimizin sevgilisi var mı?
Sen kendini ferah tut. Su yolunu bulur. Her şey rayına girer. Ben hep hayatta öyle yaptım bak. Bu zamana kadar yaşadıysam hep kendimi ferah tuttum. Vantilatörümü eksik etmem.
Arkadaşlar onlar cevap vermedi. YouTube'da ikinci bir kanal açayım mı?
Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun?
Bekletmiyorum.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele.
Arkadaşlar emin olma dedi, ikinci kanala ya açarım ya açmam. Emin değilmişim.
Hadi oğlum.
Başka ne sorsak? Annen var mı?
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Ne diyeyim? Sen olsan ne derdin?
A dedim. C dedim.
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim? Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim.
Kaç kilosun? Recep abimizin kilosunu öğrenelim. Kilosun yazdık.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
Arkadaşlar Recep abi söylemek istemedi. Bir de O ile yazalım. Şimdi cevap verecek mi?
Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Arkadaşlar son soru, canlı dersim başlayacak. Kaç yaşındasın?
Hadi oğlum. Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaşım? He? Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya. Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan. Bana mı geldi şimdi ya?
Arkadaşlar buna da cevap vermedi. Neyse. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi oğlum.